Okyanusu mu taşıdınız ya buraya? Bu nasıl bir berekettir? Gerçekten uçsuz bucaksız. Allah Allah. Aa, burada rengarenk balık var. Oo. O ne lan? Yemin ediyorum balık katliamı yapılıyor. Herkese selamlar. Şu anda Endonezya'nın başkenti Jakarta'nın en büyük limanlarından bir tanesindeyiz ve burada bir balık pazarı var. Arkadaşım Alfin. How are you my friends?
I'm good. I'm good.
Good. Hello, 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 hello bia, hello bia. Gökdelenlerin gölgesinde böyle dev bir balık pazarı var. Tabii ki kokuyu hayal edebiliyorsunuzdur muhtemelen. Beni görmeniz yeter. Birazcık çevireyim. Biliyorsunuz burs veriyoruz tüm gelirlerimizle ve Just English bana inanılmaz yardımcı oluyor. Just English Dil Okulları. Onların Türkiye'de onlarca okulu var ve Amerika'da New York ve Los Angeles'ta da dil okulları var. Dünyayı gezmek için dil öğrenmeye ihtiyacınız var. Dil öğrenmeden de gezebilirsiniz ama insanları anlamanız için dil öğrenmeniz gerekiyor. Onun için de İngilizce en önemlisi. Dil öğrenmek için de bana desteğini esirgemeyen Just English'in Amerika'daki ve Türkiye'deki dil okullarını tercih edebilirsiniz. Endonezya deyince balık çok önemli bir besin. En az pirinç kadar çok önemli. Çünkü Endonezya resmi sayılara göre daha bile fazla olabilir. 17.500 adadan oluşuyor arkadaşlar. 17.504 ada. Düşün. Yes. 17.504 adadan oluşuyor ve her yer ada. Ada, burası bir okyanus ülkesi. Yani Sea World, deniz dünyası. Oo oğlum. Maşallah maşallah. Deniz meyvesi bunlar. Çok güzel.
Segar.
How much 1 kilo?
1 kilo 105.000.
Kilo berapa? 100,000.
Thousand. 6 dolar. Kilosu. Evet arkadaşlar, harika.
Baru paeh, baru paeh.
Aman Allah'ım. Bu videoyu tüm balıkçı arkadaşlarınıza yollayın. Balık hobisi balık olan arkadaşlarınıza yollayın. Of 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 of. Mürekkep balıklarına bakın arkadaşlar. Çok güzel be. Şuraya bakın. Aman Allah'ım. Akşam gel dediler. Biz de akşam geliyoruz. Bak burada çalışanların hepsi iri. Balıkçı işte olunca uzun boylu irileri seçmişler hep çalışmak için. Şu balığa bakın. Karides çok var.
Kediye bak. The cat is very happy. Abi böyle bir şey ilk defa görüyorum ya. Berekete bakın. Bunlar ton balığı galiba. Tuna.
Yep.
Tuna. Ton balığı, evet. For Japan, Japan. Japonya. Arkadaşlar ne tarafı çekeceğimi şaşırdım. Vatozlar. Pembe balığa bakın.
Sniper.
What's name? Snapper. Red snapper. Ha, çok lezzetlidir. Selamünaleyküm. Oo! Oo! Kimler kimlerle beraber? How much? 1 kilo?
80,000 for 1 kilo.
1 kilo 80,000. 80 bin, yani kilosu 5 dolar civarı arkadaşlar. What's the name? Name?
Tenggiri, tenggiri.
Tangiri. Ulan balıkçılar, şunları görüp şimdi seviniyorsunuz değil mi? Ulan diyorsunuz. Arkadaşlar.
Mackerel.
Mackerel. Allah Allah. Bunların yanında rakı ne güzel gider diyorsunuz değil mi? Çok güzel ya. Abi okyanusu mu taşıdınız ya buraya? Bu nasıl bir berekettir? Allah. Yes. How are you? <laughs> Bu arada Endonezya'da kadınlar inanılmaz hayatın içinde arkadaşlar ve çok sıcak, cana yakınlar. Yani birebir erkekler gibi hayatın içindeler. Çekinmeyin yani yaklaşırken sohbet edebilirsiniz, muhabbet edebilirsiniz. Oo, burada yine şey var. Çok güzel. Ha. Michu Michu. What does it mean?
Cumi, squid.
Ha, squid, yeah. Icardi. Icardi. Pinduva, Pinduva. Where does he come from?
Dari mana? Asli mana? Si Akang ditanya, dia nanya. Oh, Serang.
Adası. Island.
Ya, near to the Lebak, the Baduy, same area.
Baduy, ah. Java, Java. Yes.
Ya, berapa? Dua, satu.
<laughs> Çok güzel. Selamun aleyküm brother. How are you? Maşallah, maşallah. Arkadaşlar gerçekten uçsuz bucaksız. Allah Allah. Allah Allah. Bunlar ne? Aman Allah. Bak bu red snapper'lar çok lezzetli olur ya. Oo, yengeç.
Very good.
Very good.
Where do you come from?
Turkey.
Turkey.
Yes. How much? 1 kilo.
Oh, 150 1 kilo.
1 kilo 150. 10 dolar. 10 dolar. 10 dolarmış kilosu. Arkadaşlar şu balığa bakın. Benim elim bayağı büyüktür. Şöyle. What's the name? Name?
Grouper.
Ha?
Grouper.
Grouper.
Halo, Mister. Besar sekali.
Name? Name?
Ikan apa ini?
Bandeng.
Oh, bandeng.
Bandeng paling besar selelang ini.
Bandeng.
Bandeng, bandeng.
Iya, paling besar selelang ini.
Turkish, Turkish.
The biggest.
Can you check Turkish? Süt balığıymış arkadaşlar. Süt balığı. Ben duymadım ama bayağı büyük yani. How much? 1 kilo, 1 kilo.
Kilo berapa?
Kilonya 25.
25,000.
25 bin yani 1,5 dolar arkadaşlar kilosu. Bayağı ucuz. E bunlar köpek balığına benziyor. Shark.
Ya,
Ini ikan apa? Apa?
Patin.
Oh, no. Tawar ya? Oh, it's fresh water.
Shark.
Not from.
Küçük köpek bu.
It's like catfish.
Ha, kedi balığı. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Dınınınım, dınım, dınım, dınım. Yes, man. Your name?
Namanya kan namanya Sukron.
Sukon.
Sukron, Sukron.
Şükran. Şükran, Şükran. Terima kasih. O, atma oğlum balığı. Atma lan. Ha, burada rengarenk balık var.
Ini ikan apa, Kang?
Money.
The cashier.
Yeah, can money.
Oh, <laughs> bercanda dia minta duit. <laughs>
<laughs>
Hamsia. Hamsia.
Hamsi.
Hamsia.
What?
Hamsia.
Hamsi mi diyor?
Hamsia.
Ikan apa ini?
Gapke. Apa kue kan? Kue, kue, kue.
Kue.
How much 1 kilo?
Berapa?
Hamsia.
Satu kilo berapa?
45 kok.
40, 45.
45.
3 dolar. 3 dolar kilosu.
Apa Hamsia?
What does it mean hamsiya?
I don't know. Apa Hamsia itu naon?
O da bilmiyor ki.
Hamsia itu apa?
What does it mean?
<laughs> No, it's not meaning.
Ha?
It's just kidding like.
Maksudnya pilihin aja udah nggak apa-apa.
Oh. <laughs>
Gitu.
What does it say?
Nah, it just okay. You can take this.
Pilihin aja, pilih.
Ah yeah, al al diyormuş.
Hamsia, Hamsia.
Hamsiya.
Hamsia.
Aa, hamsiya, okay. Oh! Oh! Wow! Wow!
Oh, hey, Hamsia, Hamsia.
What is this? Kılıç balığı mı bu? Wow!
Ikan apa ini, Mas?
Marlin.
Oh, marlin.
How many kilo? How many kilo?
Ya, Hamsia.
Bak Allah bela, bak vallahi beni kızdırma.
Kira kamsana sira.
Şunu
Hamsia, Hamsia.
Kamsia melulu sira mau duduk kamsana.
bak bu ucu var ya, bu ucu.
Iya.
Bak bu ucu hamsiya. Sana hamsiya.
Hamsia.
Ha.
Or kamsana.
Neymiş?
Marlin. Lagi.
Babi.
Turkish
Marlin, but not.
marlin balığı diye çeviriyor.
Iya, Hamsia.
Kılıç balığı işte ya.
Kamsia melulu.
Unicorn balığı yani.
Good morning. Kemsina, Kemsina.
Unicorn.
Kemsina.
Ya bir sus ya, bir sus ya. Bak şurada röportaj yapıyorum, bir sus ya. Bak tamam hadi.
Ya, ya.
Ne kafa şişirdin ya.
Siapa? Siap. Hamsia, habis.
Tamam. Ha, bunlar donmuş. How are you? Yes. Thank you, thank you. Yine bambu.
Thank you. How are you? How are you? Oo. O ne lan?
Ular tangga ini ular.
Ay, yılan balığı.
Ular tangga.
Ay. Ay, sevmem ben öyle şeyler. Ay ayol azadi.
Obat kuat, Mister.
How much 1 kilo?
Berapa sekilo, Kang? Sekilo berapa? 40.
Ha, for... Aa, su yılanı. Bak. Ne yapıyorsun oğlum öyle ya? Su yılanı, yılan balığı değil ya, su yılanı. Thank you. Onlar donmuş geliyor. Vay be. Görüyorsun değil mi neler olmuş? Çok enteresan. Teşekkürler. Teşekkürler canım benim. Gel bakalım. Kızlar kızlar gelen mi? Yana kızdan öpen mi? Siz anazın koynunda ben soğuktan ölen mi? Kızlar kızlar gelen mi? Ya bana niye balığını gösteriyorsun oğlum? Niye bana balığını gösteriyorsun? <laughs> Thank you, thank you. Oo, arkadaşlar bitmeyecek bu. Durun bakalım. Bakın burada midyelerin içini koymuşlar. Ayıklamışlar. Üf, ne kokuyor var ya arkadaşlar, ne kokuyor. Anlatamam size ya. Mis mis. Ha, bu yılan mı dedim acaba ya?
Alduel. Ya.
Uday, Uday.
Bang Udai. Ya.
Yemin ediyorum balık katliamı yapılıyor. Görüyorsunuz değil mi? Okyanus ne kadar bereketli de tabii Endonezya bundan yararlanmayacaksa kimse yararlanamaz arkadaşlar. Bunlar Hint Okyanusu'nun ekmeğini büyük yiyorlar. Ya buranın güneyi mesela Avustralya. Avustralya'nın kuzey sınırları bittiği zaman bunların başlıyor. Düşünün yani. Kocaman. Ta Filipinler, Papua, Tayland Körfezi, Banda Aceh var bu batıda. Banda Aceh bölgesi. Tabii buraya birçok farklı yerden geliyordur.
Orang Turkey, Turkey. Yes. Orang Turkey. Ne güzel renkleri. Oo, bu ne? What's this?
Itu apa? Ikan apa? Oh, shark.
Ha? Shark. Aa.
Siripnya, siripnya, siripnya.
Bakın. Köpek balığının şeyi.
Sak, sak, sirip.
Terima kasih.
Makasih, Kak.
Ay. Köpek balığının o fini. Neydi ya o? Ne deniyor Türkçe? Aklıma gelmedi şimdi. Çinliler çok seviyor. Japonlar falan yiyor da yasak bazı ülkelerde. Kocaman kocaman balıklar. Tam bir protein cenneti. Burada Türkiye'deki fiyat farklarını söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Fiyatları sorduk. Sizce ucuz mu? Türkiye'ye kıyasla ben gerçekten çok iyi bilmiyorum fiyatları.
Karel.
Aa, makarel.
Karel.
Makrel.
Ini lokal apa impor?
Sardalya. Bilmiyorum.
Kalau Indonesia mah Dari mana kakak?
Ha, from where? Where does it?
Kirim? Cina. Oh, China.
It comes from China or going to China?
Comes from China.
Ha, bu Çin'den gelmiş mesela. Dondurup buraya satmışlar. İlginç.
Gurita, gurita. Baby, baby.
Gurita. Ha, bebek.
Baby octopus.
Squid, squid.
Squid, yeah, octopus. Ahtapot, bebek ahtapot. Hello my friend. Good, very good, thank you. Türkiye.
Your name?
Fatih. Yes, thank you.
Yeah, lobster.
Lobster. How much?
Ini 1 kilo 300.
300 for 1 kilo.
Thousand.
300,000.
Yeah. Thank you. 20 dolar arkadaşlar. 20 dolardan biraz ucuz. 18 dolar kilosu. Kilosu ama. Devam edelim. Bakın burada buz üreticiler de var. Buz makinesi var. Ice. Ice, ice baby. Vanilla ice, ice baby. Very nice. Bakın burada pazar çok büyük ya. Şimdi devam ediyoruz. What? What does she want? Come.
Want to just know you.
How are you? Sen ne surat yapıyorsun lan? Merhaba. Selamun aleyküm. Yes, tek tek <laughs> fotoğraf çek diyor. <laughs> Bule, bule. Bule beyaz demek arkadaşlar.
Resto, resto, resto.
Restoran var orada.
Apung. Pinggir laut.
Bu hemen. Oradan balık alıp bakın fareyi görüyor musunuz restoranın orada? Bakın fareler bir rat. Too many rats.
Nice, nice, nice. Right.
İki tane ben fare gördüm, sıçan büyük. Şimdiden tabii burada benim iştah gitti. Hangi? Fresh. Biliyor musun? Fare de zaten oraya geldi az önce. Muhtemelen taze olduğu için oraya gelmiştir. İnşallah çekmişimdir arkadaşlar size.
Just the cat.
Ha. Kedi, the rat is as big as the cat. Sıçanlar kedi kadar zaten ya. Hah. Zaten sen balığa git. Güzelmiş kafası. Güzel. Aa, ne güzel renkler. What's the name?
Kenapa ini?
Lodi, kerapu lodi.
Lo kerapu is grouper.
Ha, this one?
But kalau ini apa?
Ini kakak apa sama kakak tuduh, kakak Tom ini.
Oh, kakak tua ya. Oh, ini apa? Kerapu juga.
Kerapu sih jenis kerapu apa ya?
Oh, family of the grouper.
Kerapu zebra kan.
Gitu ya.
Grouper.
Oke.
Aa, yok, no. Satmak istiyor ama ben ne yapacağım onu?
Oha, yengeçlere bakın. Oha. Ha, yaşıyorlar bunlar.
Sama nggak ngerti.
No. Okay, alacağım mı diyor. Hayır almayacağım. Ne yapayım onu ya? Hello my friend. Aa, bak güzel. Çok güzel. İçinde mi? Dahil mi örümcek? Is it included the price or not? Kediler, fareler, yengeçler hepsi mutlu bir arada yaşıyor arkadaşlar. Fareler de yani fare demek ayıp olur. Sıçan daha doğru. Evet arkadaşlar, size Endonezya'nın pirinçten sonraki en önemli kaynaklarından bir tanesini göstermiş olduk. Balık. Gerçekten protein kaynaklarından. Ağlıyor musun sen? Ağlıyor musun sen? Ağlıyor. Ama beni görünce daha çok ağlar ki o. Gel.
Halo. Bentar.
Kıyamam seni. Thank you. Terima kasih. Evet arkadaşlar, şu ileride bir restoran var. Oraya gidip buradan balık alıp isterseniz şu fareyi de alabilirsiniz mesela. You see?
Ayam rat.
Onu da pişirebilirler isterseniz. <laughs> Nice. Farelere bakın. Çok var, çok. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Başka bölümde görüşürüz. Thank you brother.
Yep, you're welcome.
<laughs> Bye bye.